Bir sürpriz bekledim ama yok.
Yapılıyor. Daha bitmedi dedim ya efendim.
Modele bakmadan çizemiyormuşsunuz. Ben poz vermeden nasıl olacak Timur Bey?
Ee, hallederim.
Yok, lütfen. Ben sanki size oramı buramı göstermeye bir meraklıyım. Derdim sanat be.
Biliyorum, estağfurullah.
Ressam olaya bu kadar sığ bakıyorsa sergiyi kapatalım gitsin.
Olur mu yahu? Aa.
Olmaz. Öyle böyle seksapalime kapılmamaya çalışarak resmimi yapacaksınız. Sonuçta bir sanatçı kendini dar kalıplara hapsetmemeli. Orçun Çakaler, Nisan iki bin on dört.
Bu ne şimdi?
Alıntı. Timur Bey bana gelin, poz vereyim, bitsin bu iş. Cuma akşamı serginin girişinde dev ekran televizyon kadar tuvalde göğüslü kalçalı bir Vasfiye yoksa Mona Lisa'sız Louvre gibi olmaz mı? Cuma sabahı eve bekliyorum. Hoş geldiniz. Ay, nasıl yapalım?
Evet, bence çıkar. Çıkartmayın. Bornozlu yapalım.
Kalbiniz dayanmayacak öyle mi?
Evet, bir nevi.
Hınzır! Hadi ben soyunayım. Farklı farklı poz veririm, sen seçersin. Açıl susam, açıl! Eh, nasıl yapayım? Oturayım mı, ayakta mı kalayım, yatağa mı yatayım?
Yok. Bir an acayip bir ilham geldi. Çıkartmayın, üşütmeyin. Ee, ben bu akşam çizeceğim. Resminiz hazır.
Nereye be? Hey! Bak resim bir istediğim gibi olmasın, nasıl yıkıyorum ortalığı gör! Bastı gitti. Oturan boğa gibi kaldım burada.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Var, aşk da var.